Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere on sekiz Ekim'de betası, yirmi beş Ekim'de official'a açılacak olan Homeko World server'ının tanıtımını sağlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şu anda bana verilmiş olan char da oyun yetkilileri tarafından server'ın içeriklerini göstermem ve tanıtımını sağlamam için verilmiş bir char'dır. Yani normalde bu şekilde bir karaktere erişimimiz bulunmuyor arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öncelikle oyuna başlangıcımız seksen üç level olmakta. Herhangi bir rebirth'iniz olmuyor. Rebirth'inizi daha sonrasında oyun başında rep beşe kadar aktif olmakta. Kendiniz X P'nizi, e, ve G B'nizi vererek sağlayabilirsiniz. İki stat veriyor ve çeşitli farklı durumlarda sağlayabiliyor Rebirth. E, skill açmada da herhangi bir sorun olmadan, e, statınızı vererek oyuna anında hızlı bir şekilde başlayarak oynayabilirsiniz. Herhangi bir skill açma görevi vesaire bulunmuyor. Full skill, full level başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde oyuna katılım sağlayarak karakterinizi dizmeye ve, e, P K'nızı, gerek ezik P K'sını gerekse P V E'nizi yapmak üzerine kurulu. Arkadaşlar başlangıç itemi olarak da Royal Set veriliyor ve ayrıca artı sekiz Middle Class item verilmekte. Arkadaşlar başlangıç itemlerini de şöyle göstereyim. Royal Knight Armor Set veriliyor. Yani oyunun başlangıcında görevden alınan Royal Knight Set. Artı sekizde Middle Class veriliyor. Destroyer, e, ve benzeri artı sekiz itemle oyuna başlangıç sağlıyorsunuz. Yani direktman itemlarınızı takıp aslında C Z'ye koşturup farmınızı gerekse seviyorsanız aksiyonu P K'nızı atabileceğiniz bir şekilde oyuna başlıyorsunuz. Full Scroll Set, H P, Defense, e, Swift ve Attack S C veriyor ellişer tane. bin beş yüz H P, üç yüz defans scroll'a başlıyorsunuz. H P ve mana potu da iki biner tane vererek oyuna başlangıcınızı sağlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten seksen üç level full skill oluyorsunuz. Arkadaşlar oyuna girişi sağladınız. Ne yapacağız? Öncelikle premiumlu başlarsanız bu tabii ki size avantaj sağlayacaktır. Fakat premiumsuz bir şekilde de bu oyunu gayet rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben öncelikle özellikle premiumsuzsanız ve vaktiniz varsa, yani vakit harcamayı seviyorsanız M M O R P G oyunlarda oluyor. E, tavsiyem C Z'ye çıkmanız. C Z'de gerekse, e, adam öldürme görevleri, yani insan öldürmeniz karşılığında, karşı ırkı kesmeniz karşılığında chestler ve çeşitli ödüller veriyor. Bu ödüller de tabii ki gerekse satarak gerekse kırdırarak karakterinizi dizmenizi sağlıyor. Arkadaşlar ya da bir diğer seçenek, ben çok fazla aktif bir şekilde savaşmak istemiyorum. P V E'sinde takılmak istiyorum. Elimle para kasacağım. Nasıl yapabilirim? Öncelikle server'ın başında tabii ki kalabalık olacaktır. Fakat arkadaşlar günlük görevler mevcut. Ee, sol alttaki quest list'ten kontrolünü de sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Cardinal, Bloodseeker, Beast ve Hobgoblin. Arkadaşlar bu yaratıklar günlük bir şekilde, hatta tekrarlanabilir bir şekilde, pardon günlük değil, tekrarlanabilir bir şekilde buz kazanmanızı sağlıyor. Bir tanesini keserek size göstereyim örneğini. Ee, bir tane Beast kestim, yüz yirmi beşte bir oldu. Arkadaşlar yüz yirmi beş yaptığınızda size, e, dört tane boost veriyor. Ayrıca droplarına da şu şekilde bakarak, yani yüz yirmi beş tane keserken de gayet güzel drop ve para kazanabiliyorsunuz. Yani buralarda takılarak aktif bir şekilde farmınızı atabilirsiniz. Ayrıca diğer slotlarda da tabii ki C Z'nin her slotunda bir şey var. Melee ve Mage olarak slotları ayırıyorlar arkadaşlar. Apostle of Flame'de mesela Mage ile, Bu tarafta da melelerin farm atabilmesi için buralarda genelde aktif olarak oyuna bakarken ya da geni de kurabilerek yapabileceğiniz farm yerleri daha yüksek coin atıyor. Zaten daha kalabalık farmlanabileceği için ya da gayet dizili bir çarınız varsa belki hızlı dönebilirsiniz, avantajlı olur. Bu şekilde bir farm alanları da mevcut. Yani oyuna ilk giriş sağladığınızda bu alanlarda özellikle farmınızı atarak güzel bir şekilde karakterinizi dizebilirsiniz. Bu taraftaki slotlarda da arkadaşlar geni kuramıyorsunuz. Gelip elinizle tutarak farmlamanız lazım. Monster Stone ve Party Monster Stone drop'u var. Ve bu e, Monster Stone ve Party Monster Stone da oyun başında gerçekten değerli oluyor arkadaşlar. İçinden çıkacak özellikle sike ve benzeri itemlerle yanlışlıkla jackpot patlatarak oyuna hızlı bir başlangıç sağlayabileceksinizdir. Daha sonrasında arkadaşlar geldiniz, farmınızı yaptınız, oyununuzu oynadınız, keyfinizi aldınız. Mesaiye ya da uykuya gideceksiniz. Ne yapacaksınız? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar A F K farmınız için de özellikle auto mining'i almanızı ben şiddetle tavsiye ederim öncelikle. Daha sonrasında A F K farm için şu anda Lüfer'e geldik. Farklı kamplar var. Arkadaşlar bu kamplarda ilk üç kampa N P istemeden, yani farmer da olabilir, herhangi bir oyunu aktif oynayan insan da olabilir, katılım sağlayabiliyor. Fakat dördüncü ve beşinci channel'lara oyunu aktif oynayıp P K'da bulunan sağ N P'yi, solda değil yani daha öncesinde oynamış olması yetmez. Sıfırlandıktan sonra da sağ N P'sini kasmış oyuncular için e, açık olmakta. dörtte birazcık daha az, e, beş K falan bandında oluyor. Channel beş için yirmi K bandında, yani daha aktif oynayan oyuncular için oluyor. Böylelikle oyunu aktif oynadığınızda sadece farm için oynayanlardan daha az insan bulunan, yani yine oyunun başında çok kalabalık olacaktır aktif oynayan sayısı çok fazla olduğu için, fakat yine de farmerların bulunmadığı en azından channel'larda farmınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Tıklayarak herhangi bir farm atacağınız slota tıkladınız, altında sandık çıkıyor. Buna tıklayarak arkadaşlar droplarını görebilirsiniz. Ayrıca Riot oku var. Bu Riot oku kısmından da bu slotta nasıl farmlanır, ne kazanılır bunu gösterebiliyorsunuz. Bu şekilde de oyun yetkilileri bilgilendirici bir şekilde gayet güzel bir sistem yapmışlar. Arkadaşlar turnuvalardan bahsedeyim. Oyunu oynuyorsunuz aktif olarak. Karakterinizi dizdiniz, P K'nızdan keyfinizi aldınız. Daha ileri nasıl taşıyabilirsiniz? Aktif bir ekibiniz olabilir ya da olmayabilir. bir versus bir, iki versus iki, üç versus üç ve sekiz versus sekiz, Klanco birçok turnuva sağlanıyor. Arkadaşlar bu turnuvalara katılım sağlayarak e, ilk üçe girerseniz ciddi bir şekilde ödül. Herhangi bir sıralamaya girmeseniz bile oyun yetkilileri tabii ki de sizi boş bırakmadan bir ödül sağlıyor. Yani oyundaki eventlere ve etkinliklere aktif olarak katılım sağlayarak herhangi bir pay to win'e bile dahil olmadan, tabii ki M M O R P G oyunlarda illaki pay to win'in bir miktar işlevi olur. Fakat arkadaşlar bu serverda etkinliklere katılım sağlayarak, aktif bir şekilde oynayarak herhangi bir pay to win yapan oyuncuya rahatlıkla yetişebiliyorsunuz. Arkadaşlar zaten gö- e, başladığınızda göreceksinizdir bu arada. Beta'da da Official'da da ciddi bir kalabalık söz konusu oluyor. Yani C Z Farm'ında en sıkıntı yaşayacağınız olay bu kalabalık olacak.
Yani mentalinizi sağlam tutmanızı özellikle farm atmayı seviyorsanız tavsiye ederim. Ki ben de gerek farmer darlama olsun, gerek kendim farmlarken kendim darlanma olsun. C Z'de aktif oyun oynadığım için bu olayları seviyorum. Zaten Knight'ın vazgeçilmezidir. Ama arkadaşlar şu da olabilir. Yani belirttiğim yollarla karakterinizi tabii ki dizebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi C Z Town'da şu anda Santalar spawn olmuş bulunmakta. O kalabalıkta bunlar çıktığı gibi ölecektir. Fakat, e, gerekse Santalar, gerekse solo bir oyuncuysanız arkadaşlar, e, bossların random olması, yani vur, e, bir kere bile vurmanız bu boss'tan drop alabilme ihtimalinizi doğuruyor. Sürekli bir etkinlik mevcut oluyor. Saatine göre Santalar olsun, gerekse C Z Bowl'da Felankor ve benzeri bossları random bir şekilde bir kere vurarak her türlü etkinliğin içerisinde solo bile olsanız arkadaşlarınız uyuyor olabilir ya da oyunu tek başına oynamayı seviyor olabilirsiniz. Her şeye katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. C Z'den sıkıldık, Maradon'a geçelim. Arkadaşlar oyunu Maradon'da tabii ki farm yaparak, e, dizmeyi sevmeyen, pazarcılıkla dizmeyi seven ya da kumarı seven, yani Knight'ta Anvil ve Shozin, Chaotic, bu gördüğünüz üçleme biliyorsunuz ki ne kadar heyecanlı olduğunu Knight oynayan herkes bilecektir. Arkadaşlar bu alanlarda zaten o P K'da kazanılan kutuları vesaire satan birçok insan oluyor. Bunların alıp, e, kırma işlemini yaparak daha sonrasında pazarla ilgilenerek, çok fazla bir kalabalık olduğu için aktif bir şekilde pazarla ilgilenerek al-sattan bile çok büyük karlar yaparak karakterlerini dizen insanlar mevcut arkadaşlar. Yani herhangi bir engameye girmeden Maradon'da bile bu işlerden anlıyorsanız ve seviyorsanız karakterinizi dizebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim beta'da neler yapabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle beta'da birçok ödül mevcut. Birazdan daha detaylı bir şekilde gösteririm. Ee, kısaca aktarayım. C S V'ler ve N P'lerinizin boşa gitmemesi için N P'de sıralamaya girdiyseniz ödüller mevcut olmakta. Onun dışında geldiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi çarı dizerek ya da silahları, e, silahlarla beraber gidip hangi farm slotunu ne kadar kesebiliyorsunuz ya da ne yapabiliyorsunuz bunu test etmek için artı altı ve artı yedileri de mevcut. Alarak elinizi ısıtabilirsiniz. P K'nın zevkini çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Official'da biliyorsunuz ki farklı itemler, yani daha çeşitlilik oluyor. Burada daha tek düze eşit bir şekilde V S P K seviyor olabilirsiniz. Bunun katılımını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani beta'da da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gemlerin ve benzeri şeylerin kırımını, testini yapabileceğiniz N P C mevcut olacak. Scroll N P C'sinden de arkadaşlar farm yaparken özellikle, e, görmüş olduğunuz bu S C'leri alarak sürekli bir şekilde farmınıza devam edebilir, katkı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde de bir N P C bulunuyor. Yani küçülme topundan görünmezlik potuna kadar mevcut. Küçülme topu özellikle mage arkadaşlarımızın ta, e, kullanacağı bir şey olmakta. Yani bu N P C'leri de görmüş olduğunuz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beta ödüllerini de aktaracak olursak, e, sol N P birincilerine klaslara özel olarak Warrior, Mage, Rogue, Priest ve Kurian her klasta kendi özel ödülü mevcut. Birinciye iki bin T L bakiye, ayrıca iki bin A B, e, bakiye ödülü mevcut.
İkinciye biner, üçüncüye beş yüzer şeklinde ödül alabilirsiniz. Beta'nın dördüncü günü C S V oluyor. Yani C S V'de yirmi beş bin A B ciddi bir rakam arkadaşlar. Oyunda dilediğiniz çok elit bir itemi de sağlayabilirsiniz. Ki klanınıza böldüğünüzde bile gayet güzel bir şekilde karakter diziminize destek sağlayabilecek bir rakam. Dördüncü günü yirmi beş bin A B, beşinci günü on iki buçuk, on iki buçuk şekilde nakit ve A B olarak ikiye ayrılıyor. Altıncı günündekinde ise yirmi beş bin T L tamamen nakit ödülü mevcut olmakta. Zaten toplamda dört milyon T L bir ödül havuzu bulundurmakta serverımız. Bu şekilde beta'daki etkinliklere ve durumlara da katılım sağlayarak, yani ben P K atmayı seviyorum, beta'da aktif olarak oynarım derseniz beta'da yaptığınız N P, kastığınız N P official'da size güzel bir karakter dizmede yardımcı olma ödülü olarak geri dönecektir arkadaşlar. Herhangi bir şey kafanıza takıldı, sormak istiyorsunuz. yedi yirmi dört bir şekilde zaten aktif olan G M'leri sağ üstte tıklayarak, görerek buradan ulaşım sağlayıp gerekli desteği sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, oyun yetkilileri bu konuda çok ilgili olmakta ve her türlü sorununuza destek sağlayacaklardır ya da sorunuz varsa da yanıt vereceklerdir. Arkadaşlar gelelim oyuna başlangıçta ne yapmalıyım? Yani para yatırmak istiyorsunuzdur. Ne almalıyım? Ne beni avantajlı kılar? Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Paket içerikleri. Arkadaşlar benim tavsiye edeceğim tabii ki de premiumları alıp oyuna başlayabilirsiniz. Bu, bu şekilde başlangıç sağlayıp diğer gerekli materyalleri de alarak süreklilik sağlayabilirsiniz. Fakat paketler mevcut. Arkadaşlar paketin içerisinde bir ay boyunca sizi götürebilecek, her türlü gerekliliğinizi sağlayabilecek içerikler mevcut. Switch Premium, Tag, Otomadenle Otoloot birleşik. Görmüş olduğunuz içerikleri alarak, yani paketi kullanarak daha indirim de oluyor bu paketi aldığınızda. Normalde tek tek aldığınızdan daha uygun bir şekilde görmüş olduğunuz eşyaları elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun kullanımını sağlayarak oyuna hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Zaten bu paketi alarak oyundaki etkinliklere katıldığınızda hiçbir şekilde geri kalmadan oyunu aktif bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben oynarken kendim o şekilde yaptım ve gayet dizili bir karakterim mevcut olmuştu. Ee, bu paketi beğenmediniz ya da bu paketi aldınız, yan karakterinizle farm yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapabilirim? Arkadaşlar farm paketi de mevcut. Fiyat olarak birazcık daha uygun. Farm içeriklerini daha fazla içeriyor. Bu paketi de alarak e, farm çarlarınıza ya da kendi karakterinize alarak farm ağırlıklı oynayacaksanız bu paketi de sizlere önerebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmeyi, yayın açmayı seviyor olabilirsiniz. Yani böyle bir durumda da yetkililerimiz size destek sağlıyor. Hem oyunun yayınını açtığınız için hem de aktif olarak oynadığınız için böyle bir sistemleri mevcut. Sponsor yayıncı sistemi. Bu sistem nedir? Arkadaşlar öncelikle bu sistemde kamera şartı bulunuyor. Yani kameranızı açarak bu sisteme katılım sağlayabiliyorsunuz. Ee, sponsor yayıncı ve partner yayıncı arasında farklılıklar mevcut. Sponsor yayıncı olabilmeniz için arkadaşlar burada şartları yazıyor zaten. Kamera şartı bulunuyor. H D kalitesinde olmalı ve sadece yüz yerine el gibi başka bölümlerin göründüğü kameralı yayınlar kabul edilmemektedir. Yani yüzünüzü gösteren bir web kameranız ya da kameranız olmak zorunda. Nasıl partner yayıncı olabilirsiniz arkadaşlar? Sponsor yayıncılığa kabul edildiniz. on dört hafta boyunca ödeme aldınız. Ödeme alma koşulu da on saat boyunca yayın açmanız. Yani gerekli koşullara uyarak on saat yayın açarsanız ödeme alınır. Ee, arkadaşlar on dört hafta boyunca ödeme almanız durumunda da mevcut operatörünüze ulaşarak kontrollerinizi sağlayıp kendinizi partner yayıncı konumuna geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Partner yayıncılık sistemi de sponsor yayıncılara nazaran kameralı ve kamerasız olarak ikiye ayrılıyor. Yani partner yayıncılar eskiden kamerasız yayın açtıkları için ve uzun süreler yayın açtıkları için artık e, inaktif partner yayıncı konumunda olmaktalar. Kamerasız bir şekilde açabiliyorlar fakat getirisi birazcık daha düşük oluyor. Getirilerini de aktif bir şekilde şu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar sponsorda zaten kameralı zorunluluğu var. on saat yayın açmanız durumunda altı yüz, yirmi saatte sekiz yüz. Gördüğünüz gibi inaktifte daha bile düşük. on saatte altı yüz, yirmi saatte yedi yüz oluyor. Aktif olarak partner yayıncıysanız on saatte sekiz yüz, yirmi saatte bin T L bir getirisi oluyor size. Haftalık olarak bu ödemeler yapılıyor ve A B bakiyesi olarak sitede alışveriş bölümünden, görünen bölümden hesabınıza giriş sağlayarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. otuz saat ve üzeri yaptınız, yani yirmi saati geçtiniz. otuz saat ve üzeri yayınlarda da her on saatte bir artı yüz T L ödemesi oluyor. Arkadaşlar YouTube içeriklerini de seviyorsanız, özellikle son zamanlarda daha ünlü olan e, gün içerisinde ne yaptıysanız bu içeriklerin tamamını videoya alarak arkadaşlar e, birleştirip güzel bir edit sağlayıp anlatımını yaparak artı beş yüz A B veriyor e, herhangi bir video başına. Herhangi bir video dediğimde onun da belli kuralları tabii ki de mevcut olmakta arkadaşlar. Hemen gösteriyorum YouTube içerik üreticisi programı. En az on dakika olmak zorunda. Ayrıca sadece P K videosu içeremez. Video içerisinde P K koyacaksanız maksimum üç dakika olabiliyor arkadaşlar. Gün içerisinde yaptığınız tüm eylemleri sesli bir şekilde anlatarak kısa kesitler halinde ekleyebilirsiniz demişler ve hızlandırma olmamak zorunda. Arkadaşlar tek bir slotu defalarca kez kesme gibi videolar maalesef kabul olmuyor. Yani gün içerisinde yaptığınız farklı farklı şeyleri içerik olarak paylaşmanız gerekiyor. Kameralı yayında yedi yüz, kamerasız da beş yüz A B'de bir ödül oluyor. Yani çok güzel bir sistem. Oyunu aktif oynarken yayın açmaktan, videolarını paylaşmaktan da keyif alıyorsanız bu sistemi kesinlikle tavsiye ederim. Karakterinizi hızlıca dizebilmeniz açısından size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlar sizlere zaten sunucu ile ilgili gerekli e, ulaşım sağlayarak daha hızlı bir şekilde öğrenmeniz ve içeriklerine ulaşabileceğiniz linkleri bırakacağım. Fakat sıkça sorulan e, sorulara da aktarım açısından değinmek isterim. Arkadaşlar kayıt olabileceğiniz, indirebileceğiniz ya da versiyonun kaç olduğunu bu şekilde görüyorsunuz. Zaten sitede Register bölümü ve Download bölümü paneline girerek de hızlı bir şekilde kaydolup indirerek oyunu oynayabilirsiniz. Versiyon iki bin dört yüz altmış dört bit client mevcut. Arkadaşlar özellikle e, şunu göstermek isterim. Arkadaşlar oyunda bir bilgisayardan fazla bir şekilde karakter girişi sağlayabiliyorsunuz. Tek bilgisayardan üç hesap, bir I P üzerinden de premiumsuz iki, premiumlu altı hesaptan giriş sağlayabilirsiniz. Kamplara göre de ve e, farklı zonlara göre de giriş limitleriniz olmakta. Daha doğrusu geni limitleriniz olmakta. C Z'de P K, aktif P K atılan yerde bir I P'den bir geni. Elmorat Lüfer'de de bir I P'den bir geni açılabilmekte. Yani sadece farm amacıyla aktif olan oyuncuların birazcık daha önüne geçiyor bu durum. Yani kendi başınıza da avantaj sağlayabilirsiniz. Herhangi bir artıları olmuyor sizden.
Arkadaşlar Kamp dört ve Kamp beş beş bin N P ve yirmi bin N P S N P istediği için farklı karakterlerinizde bu koşulu sağlayabilirsiniz. Tabii ki de giriş sağlayarak fazladan gene açabilirsiniz. Sonuç olarak aktif oynadığınız bir karakteriniz olmakta. Tabii ki de farm yapan insanlara da boş görünmüyor. Arkadaşlar Esland'da da bir I P'den daha fazla gene açarak, zaten Esland'ın slotları biliyorsunuz ki özellikle oyun başlangıcında bir karakterle çok zor kesilebilen karakterler. Sadece farmerlar için de değil, aktif olarak oynuyorsunuzdur ve arkadaşınızla beraber farm atmak istiyorsunuzdur. Esland'ı tercih ederek, yani özellikle üniversitede okuyanlar için, aynı evde olanlar için avantajlı bir durum. Tek I P'den daha fazla bir şekilde gene açarak farmınızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani server'ın genel tanıtımı bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz bir kalabalıkla bir server başlayacak. Çok da uzun soluklu olacak. Hepinizi oynamaya davet ediyorum. Aktif olarak oyunun içerisinde zaten ben de bulunacağım. Kendimin de çok sevdiği bir server olmakta ve aktif olarak oynuyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Homekoworld'de bekliyoruz.